İnsan Kaynakları uzmanlığı eğitimimizde neler var ve bu eğitim sürecinde neler öğreneceksiniz, bunu irdelemeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, İnsan Kaynakları uzmanlığı eğitimimizde öncelikle bir insan kaynakları uzmanı olarak sizin kariyer sürecinde nelerle karşılaşacaksınız ve hangi alanda çalışacaksınız gibi birçok soruyu bu bölümde idrak edip anlamaya çalışacağız. İşte nedir insan kaynakları, nedir, olma şartları, kimler olur, ne iş yapar, kariyer planı, çalışma sahası, ücretler gibi birçok konuyu bu bölümde irdeleyeceğiz. Daha sonra arkadaşlar İK birimi ile ilgili teorik bilgiler kısmına geleceğiz. Teorik bilgilerde de insan kaynakları uzmanlarının bilmesi gereken işte İK nedir, İK uzmanı nedir, personel uzmanı nedir, ikisi arasındaki fark nedir, iş analizi ve organizasyonu nedir, plan nedir, proses nedir, doküman nedir, performans değerlendirme nedir, iş alma, işten çıkartma süreçleri neler gibi birçok konuyu arkadaşlar bu bölümde irdeleyeceğiz. İşte oryantasyon eğitiminin nasıl yapılacağı ve ne olduğunu bu bölümde anlamaya çalışacağız. Sonra insan kaynaklarıyla ISO 9001'in etkileşimini ve paralelinde nasıl bir çalışma yaptıklarını burada anlamaya çalışacağız. İK politikalarını anlayacağız. İK ile ilgili kanunlara bakacağız arkadaşlar bu arada. Ücretlendirme sistemine, İK hedefleri ve İK raporlarını ilk raporda, ilk bölümde, pardon ilk bölüm, ikinci bölümde görüp idrak edeceğiz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar performans yönetim sistemini bu bölümde irdeleyeceğiz ve performans yönetim sistemindeki bakış açısının mantığının ne olduğunu uygulamalı olarak bir doküman üzerinde göstererek size bu bölümde anlatacağız arkadaşlar ve bir insan kaynakları uzmanı olarak performans yönetim sistemlerine hakim olacaksınız arkadaşlar. İnsan kaynakları uzmanlığında işte prosesin kurulumunu anlatacağız. Sıfırdan bir proses kursanız nasıl olur? Bunu örnekler üzerinden anlatacağız arkadaşlar. Eğitim prosesi biliyorsunuz sizlerin insan kaynakları uzmanlarının en önemli proseslerinden biri. Biz de ne yaptık? Eğitim prosesini sıfırdan kurup nasıl bir işletmeye de aktif hale gelebileceğini bu bölümde doküman üzerinden anlatacağız arkadaşlar. Organizasyon şeması oluşturma, görev tanımı oluşturma, iş alma sürecini oluşturma, performans sistemi oluşturma, bakın atama sistemlerini oluşturma, işten çıkarma sistemi oluşturma, kıdem ihbar tazminatı ve hesaplamaları, maaş bordrosu gibi birçok teorik konuları ve uygulamalı konuları bu bölümde uygulamalı olarak görmeye çalışacağız ve birebir sistem üzerinde senaryoları da anlatmaya çalışacağım. Daha sonra arkadaşlar atölye çalışması kısmına gireceğiz. Atölye çalışmasında istihdam atölyesinde, istihdam sisteminin atölyesinin çalışmasını yapacağız. Sonra eğitim organizasyon atölye çalışmasını yapacağız. Performans değerlendirme atölye çalışmaları yapacağız. Kariyer atölye çalışması yapacağız. Problem tespit atölye çalışması ve problem tespit önleme atölye çalışması gibi 2A raporu hatlarının çalışması gibi çalışmaları bu bölümde idrak edeceğiz. Ve bu sayede biz ne öğreneceğiz? İnsan kaynakları uzmanı olarak Gerçekten katman katman sistemli olarak ulusal ve uluslararası firmalarda ne uygulanıyorsa aynısını burada görüp uygulamış olacağız arkadaşlar. Daha sonra yeni nesil CV hazırlama tekniklerini bu bölümde irdeleyeceğiz. Yeni nesil bir CV nasıl hazırlanır bunu anlamaya çalışacağız. Arkadaşlar daha sonraki kısımda da yeni nesil mülakat teknikleri üzerinde duracağız. İşte mülakat tekniklerini irdeledikten sonra STAR mülakat tekniği nedir bunu irdelemeye çalışacağız. Ve son olarak da arkadaşlar mülakat soruları ve cevapları konusunu karşılıklı empati mantığıyla yürüterek sizin bir mülakattaki beklentinizin, insan kaynakları uzmanı olarak beklentinizin neler olabileceğini burada idrak etmenizi sağlayacağız. Ve bu şekilde arkadaşlar eğitimimizi tamamlamış olacağız. Şimdi bu eğitim normalde birçok işletmede, kurumda böyle 120 saat, 180 saat gibi kavramlar dönüyor. Size ben şunu söyleyeyim sadece. Birçok şeyde bu eğitimi veren 100 saat, 180 saat, 120 saat diyen kişi ve kurumların emin olun hepsini süzün ve en güzel şekilde oluşacak eğitim budur ve bu anlattığımız eğitimler sahada bizim birebir uygulamada gördüğümüz eğitimler. Bu arada ben yüksek lisansımda insan kaynakları mühendisliği üzerine bir eğitim de aldım ve dersimin bir tanesi de, projemin bir tanesi de insan kaynakları mühendisliği eğitimi arkadaşlar. Ve bu işin de mühendislik bakış açısı olduğunu unutmayın. Ama sizlerin bakış açısı genel tabirle kendinizi bir uzman olarak nasıl geliştirebilirsiniz? O formasyonu burada ilerletmeniz ve iyi bir insan kaynakları uzmanı olmanızı sağlamak bu eğitimdeki amacımız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu bölümde size şunu söylemek istiyorum. Size tavsiyem arkadaşlar, her zaman bir tavsiye veriyorum ama gerçekten bu eğitimi alın. Bu eğitimi alın. Neden alın? Bu eğitimi alın ki kariyerinize bir çentik atıp kariyer süreçlerini yukarıya taşımakta etkili olun. Şuna takılmayın. Ben piyasada çok fazla böyle insan kaynakları uzmanlığı ile ilgili çalışma yapanlar görüyorum. Çok sıradan çalışmalar yapıyorlar ve çok bir mantalitesi yok arkadaşlar. Yani insan kaynakları uzmanlığı demek sadece işe alıp işten çıkartma değil. İnsan kaynakları uzmanlığı kaynakları çok iyi yönetme sanatıdır. İşte biz de size bu mümkün olunca bu eğitimimizde bunu kısım kısım vererek çok kaliteli bir insan kaynakları uzmanı olarak yetişmenizi sağlamaya çalışıyoruz. Ve emin olun bu eğitimlerimi alarak birçok yeni arkadaş bir yerlerde iş buldu ve bir yerlerde çalışma hayatına giriş yapabildi. Veya mevcutta çalışan birçok arkadaşımdan da karşılıklı iletişimde bulunarak sistemlerini geliştirme çalışmaları yaptık. Arkadaşlar size tavsiyem bir an önce eğitimi alın ve kariyer sürecinize birlikte başlayalım.